Nasılsa onu da Polat'tan öğrenirim. Elini belinden çek!
La ne diziydi be kardeşim. Evet, şimdi ilk yolcumuzu almaya gidiyoruz.
Go.
Hello, where are you going?
Where you go pyramids?
Okay, come on. <laughs> İlk müşterimizi aldık arkadaşlar, gidiyoruz.
<laughs>
Can you say me left, right?
Yeah, يمين يمين.
Okay. I don't know Egypt, you know?
Egypt يمين pyramids.
Right?
Oh yeah.
Okay.
Oh. يسار.
Okay.
Where you go? Where you go? Go go.
Arkadaşlar ilk müşterimizi aldık, şimdi gidiyoruz. Piramit sağlarımızda kalıyor.
Yeah.
Allah, biraz sert geçtik. Makine nasıl beyler? 10 numara değil mi? Left?
Yeah.
Okay.
1 hour.
Abi yollar çok kötü ya.
Yeah. أيوه.
Yollara bak anasını satayım, berbat. Kuşlar çıkın lan. Arkadaşlar şimdi abimiz piramide gidecekmiş. Piramide doğru sürüyorum bakalım. Yollar çok pis ama çok kötü ya. <laughs> Kamera kaydediyor değil mi lan? Aynen kaydediyor. Arkadaşlar dedim Mısır'a bir haftalığına tatile geleyim, piramitleri göreyim dedim. Aynı zamanda piramitleri de göreyim, hem de aynı zamanda martı tag yapayım dedim. Hem de size içerik çıkar dedim, hem de ekmeğimizden olmayız dedim. Left?
Yeah.
Okay. Aa, bu yolu biliyorum.
أيوه لون.
Şimdi arkadaşlar şey gözükecek. Ne onun adı, piramitler. Şurada bakın.
This pyramids.
Yeah. Bakın arkadaşlar şimdi piramitleri göreceğiz. Böyle bir içerik yok lan YouTube'da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> piramitler var.
Oh my god.
Ben tuk tuk yapıyorum şu an.
Oh my god.
Düt düt.
This galaxy كده في زمارة.
Arkadaşlar şöyle size iyice göstereyim. Piramitler burada. Here brother.
Hey brother yo.
Okay.
Okay man.
Okay. Okay, here. Okay.
1 5 2 3
Aha. Okay.
1 1 draw.
Okay, thank you so much. Thank you so much.
Bye.
Tamamdır arkadaşlar, müşteriye attık. Şimdi devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci müşterimi de aldık. Gidiyoruz. Bakın buranın vitesini göstereyim, bakın şimdi. Böyle bir sistem var. Saçma sapan bir şey. Gördüğünüz gibi şu kamerayı biraz kaldırayım. Şimdi bu abimizi de yakında bir mesafeye atacağız. Gördüğünüz gibi çok sık polis var ama hiç çevirme yok burada. Abi. Hello hello yap.
Hello, hello.
<laughs> Yanlışlıkla 3'e attım. 2'ye geçirdim geri. Bu vites bayağı tuhaf. Şimdi buradan sağa döneceğiz. Vites bayağı farklı ya. Şöyle işimizin başında olduğunu göstermek için story de çekelim arkadaşlar. <laughs> Ulan Mısır'da Allah tuk tuk kullanmadım demem. Bu yollarda. Evet arkadaşlar, son durağımıza geldik. Okay, here money.
Money is this.
Yeah. Okay, thank you so much. Thank you so much. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü üçüncü müşterimizi almaya gidiyoruz. Tamam. Hello, where are you going?
Okay. You and the pyramids.
Okay, come on.
Hey, my friend, I waiting here.
Evet arkadaşlar, üçüncü müşterimizi de aldık. Şimdi gidiyoruz. Kamera kayıtta mı? Kayıtta. Güzel. Bunu da yolun başına atacağız şimdi. Vites çok zor geçiyor ya.
Evet arkadaşlar, bu abi biz yolun başında inecekmiş. Şimdi az kaldı burası. Buradan dümdüz ana yola çıkıyor. Abi oraya atacağım. Sonra devam. Bakalım. Bugün iyi para kazanacağız gibi Mısır'da. Evet geldik. Şu ile azıcık ileride inecekmiş. Şimdi bunu oraya götüreceğim. Here.
Okay.
Okay.
Very good.
Okay. Okay, here.
Okay.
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 Okay. Thank you so much. Bye bye. Bye bye. Thank you so much. Where are you going?
Go in the pyramid.
Okay, come on.
Go. Okay, go. Okay, let's go, sir. Okay. Okay, let's go.
Evet arkadaşlar, bu sefer de iki abi aldık. Hello, hello.
Hello.
Hello. İki abi aldık. Yeah.
I wanna go in the pyramid.
Okay, we are going to pyramid.
Yes, sir.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi piramite götürüyorum bu ikisini. Ama piramit tam piramide değil, piramidin birazcık ilerisine gitmek istiyorlarmış. Oraya gidiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi piramitler.
Okay, no problem.
Okay, here.
No problem. You wanna, okay.
Okay, here.
Here. Finish?
Okay.
Okay, here. The money.
Oh, thank you so much. Bye bye.
Bye bye.
Thank you so much. Bye bye.
Thank you, sir.
Goodbye. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu tarz daha fazla içeriğimiz gelecek. Farklı ülkelerde de yapmayı planlıyorum bunu. Eğer fikirleriniz varsa, farklı bir ülke öneriniz varsa bunu yapmamız için aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi kamera arkasına geçelim. Orada da güzel görüntüler ortaya çıktı. Hadi buyurun.
امسك يلا الجدون.
Okay.
Catch here.
قول له الفرامل اسمها ايه؟
Where is the brake? Brake. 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 Brake justice?
لا no, it's down.
Huh?
Down.
Okay.
Okay، اولاني فوق، اولاني left،
Okay, where is the shifter? Shifter. Shifter.
Yeah, the first up. This one up. والتاني فين؟
التاني تحت، اولاني فوق.
والتاني the second, the first is up. The second is down.
Okay.
First is down.
يا بنت انزلي يا بنت.
Two.
Two تحت، two تحت.
Okay.
Okay، easy finish. فرامل.
Huh?
Okay فرامل.
Mm-hmm.
Oh yeah.
It's record?
Oh
No, no, look, look. Look, look.
yeah, look yeah.
Okay.
What's your name?
Hakan.
Hakan.
Yeah.
I am Mustafa.
Really? Turkish name?
Mustafa, go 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 go.
No, no. Little stop.
Stop. Those car finish finish.
Oh.
Okay.
Okay.
<laughs> See 1 minute.
Ah, D.
1 فوق 2 تحت. بص بص.
How does it work? Look.
سيبه سيبه. Okay. 1
Okay.
2 3 4.
Okay. Ah, 1, 2, 3, 2, 4, 3, 2, 1.
Okay. نعم. 3 4. Oh yeah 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 yeah.
Okay. Give me money. Give me pay, pay.
عايز كام 100؟ انت عايز كام؟
Wait, wait. Give. Sit, sit. No, no, sit and give me.
Yo yo yo.
Okay. Okay, here. Okay.
1 5 2 3
Uh-huh. Okay.
ولا 1 درو.
Okay, thank you so much.
يا العفو.
Thank you so much.
Bye.
Evet arkadaşlar, son durağımıza geldik. Okay, here. Money.
Money is
Yeah. Okay, thank you so much. Thank you so much. Goodbye. Thank you so much. Okay.
I'm very good.
Okay. Sit, sit, sit and give me. Okay, video. Okay, here.
Okay.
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 Okay. Thank you so much. Bye bye. Bye bye. Thank you so much. Hadi arkadaşlar devam edelim. <laughs> Okay, thank you so much. Thank you. Hello, where are you going?
We got the permit. Wait, wait, wait.
Where are you going? No, no, okay. Where are you going? Okay, come on. Oh, thank you so much. Bye bye. Thank you so much. Bye bye.
Thank you, sir.
Goodbye. Okay.